Adamlarını göndermişsin Mikail. Zafer abin öyle söyledi.
Evet abi, gönderdim.
Sebep?
Abi, basacağımız yerde gözünüzü buradan ayırmayın. Kim giriyor, kim çıkıyor takip edin dedim. Eksik iş yaptılar, ben de gönderdim.
İyi yapmışsın. Bunu yapmasaydım ben seni de gönderecektim. Ama bil ki yarın aynı şeyi sen yaparsan arkadaşların gibi gidemezsin.
Öyle diyorsan öyledir abi.
Yok Mikail. İlyas diyor ki, yani artık bizim içimize girdin. Sırlarımıza ortak olacaksın. İstesen de gidemezsin. Ya da gitmek istersen arkadaşların gibi mahallene değil, öbür mahalleye gidersin.
Anladım enişte.
Evet.
Reisim, Mikail kardeş canımda, kanımda feda diyor. Sen ne diyorsun?
Enişte sen Mikail'le kal. Eğit. Kim kimdir öğret, kurallarımızı anlat.
Tamam İlyas'ım, Mikail bende.
Abi Tipi abi de gelecek demiştiniz.
Başka arabayla gelecekmiş beyim.
He. Niye?
Ne bileyim İlyas, geldiğinde kendine sorarsın. Hakan bana bir kahve yap, kahve. Kahvem yarım kaldı.
Nereden geliyorsun Hızır?
Evden.
Evden geliyorsan niye kahven yarım kalıyor?
Anamın yüzünden. Kahveyi içmeye devam etseydim Behzat'ı evlendiriyorduk.
Behzat kim?
Senden bahsediyorum.
O ne demek şimdi İlyas?
Bana niye soruyorsun? Abime sor.
Anam evlenme kampanyası başlatmış. Herkesi evlendirecekmiş. Ben hariç.
Kimi düşünmüş abi Behzat'ı?
Ya kimse kim? Ne önemi var? Soru mu bu şimdi İlyas?
Yok yani seni kim alır diye söylüyorum. Yani anam o kadar koca yürekli bir insanla nerede nasıl tanışmış olabilir?
Neyse kim olduğunun hiçbir önemi yok. Madem Hayriye Hatun uygun gördü, bizim için de uygundur.
Allah Allah. Ya bir sürü konumuz var. İçeride dışarıda düşmanlarımız var. Evlilik konumuz mudur yani şu an?
Vallahi ben de aynı şeyi söylüyordum ama sonra hak verdim.
Nasıl hak verdin reis?
Bir insanın karısı olmayınca dostunu, düşmanını anlayamıyor.
Ha burada İlyas'la Alparslan haricinde hiç kimsenin karısı yoktur. Onu fark ettin mi?
Benim de karım yok da. Hurşit, benim de karım yok.
Şimdilik.
Evet öyle, şimdilik.
Amca, Feyyaz'la Behram'la görüştüm. Onlar da geliyor.
Hızır yani sen daha iyi bilirsin de böyle bu toplantıyı kendi aramızda mı yapsaydık? Ne olur ne olmaz bu Behram'a çok güvenmememiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Çok değil, hiç güvenmemek lazım abi.
Çok mu, hiç mi? Geldiklerinde anlayacağız. Eğer konuştuklarımız dışarıya sızarsa kimi öldüreceğimizi bileceğiz.
Gelsinler gelsinler. Belli mi olur? Belki de Behram iyi çocuktur. Feyyaz'a yürürüz direkt.
Ha işte Mikail'im. Bak bu gelen tipi ha. Dayının en yakın arkadaşı. Yanındaki de Rafet. Tipi Ağa'nın her gün öldürmeyi düşündüğü adam.
Niye abi?
Niye sorusu yok Mikail kardeş. Tipa birilerine takar.
Adnan, sen önden git. Benim Rafet'e tembihleyeceğim şeyler var.
Peki abi.
Şimdi Rafet, bak bilirsin. Senden hiç haz etmezdim. Hala da tam etmiş değilim. Ama buranın çıkışında seni dadaş ilan edebilirim.
Nasıl olacak o tipi?
Haşmet'e buranın çıkışında seninle bir yere gideceğiz diyeceğiz. Sonra da yolda boğacağız.
Haşmet masa üyesi tipi. Aynı zamanda Hızır'ın da dünürü.
Ha. Hızır bu işin içinde mi diyeyim onu tam çözemedim. Eğer Haşmet'in ölümüne tepki verirse belli ki o da bu işin içinde. Haşmet'ten sonra onu da boğacağız.
Sonra biz yaşayacağız yani ha?
Ne fark eder Rafet? Sen durumun vehametinin farkında değil misin?
Bak tipi, ben bunu sana biliyorsun zannederek söyledim. Tamam, pişmanlıksa çoktan oldum da. Yalnız bu iş böyle halledilmez. Bence hazır buraya gelmişken alalım karşımıza konuşalım. Eğer bizden gizli bir iş yapılmışsa gereğini yapalım.
Sen ne diyorsun Rafet? Bu konu bu kadar adamın içinde konuşulur mu? Ablamdan bahsediyoruz, ablamdan. Bana bak, bir kişi duysun. Yemin ediyorum ilk önce seni boğarım. Yürü. Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hurşit, kemerini ver.
Birini mi boğacaksın?
Yok. Benimkini evde bulamadım. Pantolonum düşüyor. Sağ ol dadaş.
Siz hayırdır böyle iki asım kol kola ha?
Düşmanımız ortak Haşmet. Böyle zamanlarda kol kola olmak lazım. Değil mi Rafet?